Onur Bey, bu kararın ardından bir futbol takımıyla alakalı bir kadro dışı kararı yeniden gündeme gelebilir mi?
Bakın şunu söyleyeyim. O tarz kararlar artık Samet Hoca, hocamız, Feyyaz Hoca'nın kararlaştıracak konularda, ama şunu da belirtmek isterim. Bunu bir yönetici olarak değil, bir Beşiktaş taraftarı olarak belirtmek isterim. Burası Beşiktaş'tır. Beşiktaş formasını giyen herkes Beşiktaş taraftarının önüne o şekilde çıkacaktır. Herkes o formanın hakkını verecektir. Şimdi hocaya gider, gelir. Yani biz neyi nerede söyleyeceğimizi ve hangi mesafede duracağımızı çok iyi biliyoruz ve her şeyin de farkındayız. Beşiktaş formasını giyen herkese de buradan net mesajımızdır. Yarın itibariyle herkesin Beşiktaş formasını giydiğine fark etmesi gerekir. Kadro dışı ve benzeri o bu çok çok hani şu anda konuşacak konular değil. Bir de şunu da belirtmek isterim. Bizim yönetimimiz süreklilikten yanadır. Süreklilik Beşiktaş'a başarıyı getirir. Bugün değildir başarı. Biz seneye başarılı olmak istiyoruz. 5 yıl başarılı olmak istiyoruz. Kupaların hepsini almak istiyoruz. Bizim hedefimiz budur. Bunun için de hem finansal sürdürülebilirlik bir yapının kurulması gerekir, hem de operasyonel dediğimiz spor tarafının sürdürülebilir bir şekilde oturtturulması gerekir. Ama güzel bir soru sordunuz. Hocanın bugün gitmesi bazı şeyleri görmediğimiz anlamına gelmemesi gerekir. Herkes yarın itibariyle kendine gelip Beşiktaş için mücadeleyi vermesi gerekir.
Onur Bey, kafalarda herhangi bir soru işareti kalmaması için soruyorum.
Buyurun. Her şeyi sorabilirsiniz.
Karar oy çoğunluğuyla mı yoksa oy birliğiyle mi alındı yönetim?
Bütün yönetici arkadaşlarımızın hepsinin fikri budur.
Teşekkür ederim.
Nasıl gelirken böyleydi, şimdi de böyle.
Beyaz TV Abdurrahman Sezgin. Biraz önce dediniz ki yeni sezon planlaması yapmadık demiştiniz. Gelecek sezon için. Şöyle Fernando Santos'a biraz önce sorduğumuz zaman istifa durumunu gelecek sezon planlaması yapmıştık biz. O yüzden zaten burada demiştik. Ve Ziraat Türkiye Kupası için de %100 biz kazanacağız dedi. Şu anda da Ziraat'ı alamazsa Beşiktaş Santos gittikten sonra. Bu bir etki olmaz mı aslında? Çelişmiş olmuyor muyuz?
Bazı riskler vardır. Şimdi bakın, Beşiktaş karar almak zorundadır. Beşiktaş bazı şeylere göz yumamaz. Biz gerekli gözlemlerimizi yaptık, gerekli değerlendirmelerimizi yaptık. Beşiktaş yönetimi olarak biz bu sorumluluğu alıyoruz. Bugün itibariyle Santos'la yollarımızı ayırdık. Yarın itibariyle de o kupayı almak için her şeyi yapacağız. Her türlü mücadeleyi vereceğiz. O yüzden Samet Hoca'ya da Serdar Hoca'ya da güvenimiz tamdır. Biz o kupa için mücadelemizi vereceğiz. Sonuç itibariyle hayat bir risktir zaten. Hayat ya siyahtır ya beyazdır. Gri alanda kalırsanız yönetici de olamazsınız, Beşiktaş'ta olamazsınız. Biz bugün bir karar aldık, bu kararın da arkasındayız.
Henüz erken belki ama yeni teknik direktör konusunda bir kriteriniz var mı? Yerli yabancı olması konusunda yoksa sezon sonu mu bekleyeceğiz?
Sorunun içinde cevap var. Henüz erken. Biz şu anda bu sezonu en iyi noktada bitirmek için fokuslanmış durumdayız. Önümüzde Ankaragücü maçı var. Ondan sonra bir Ankaragücü maçı var. Beşiktaş her maçı kazanmak için mücadele edecek. Önümüzdeki sezonla alakalı kısımda sezon bittikten sonra çalışmalarımıza başlayacağız. Evet.
Onur Bey, kalan süreçte Serdar Hoca ile devam edeceğiz.
Evet.
Samet Hocam yardımcı dediniz. Samet Aybaba şu an futbol takımları genel koordinatörü. Kulübeye inecek mi? Antrenmanlara katılacak mı?
Hayır. Antrenman zaten her zaman Ümraniye'de kendisi ama kulübeye inmeyecek. Bir ekip olarak düşünün, bir komite olarak düşünün. A'dan Z'ye hepimiz o kupaya odaklandık. Evet.
Başka soru yok.
Teşekkür ediyorum.
Bir soru başkanım.
Tekrardan
Açıklamayı neden Feyyaz Uçar yapmadı? Ertem Şener'in sorusu bu. Aynı takım ama hep hocalar gitti. Şenol Güneş, Rıza Çalımbay, Burak Yılmaz, Santos hepsinde hocalar mı hatalı? Ertem Şener soruyor.
biraz önce de açıkladım. Ben de Beşiktaş'ın as başkanıyım. Bazen Feyyaz Hoca çıkar, bazen Hasan Başkan çıkar, bazen Mete Vardar çıkar. Bizler Beşiktaş'ı temsil ediyoruz. Evet, var mı başka? Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun. İyi akşamlar.